İyisiniz inşallah. Ne haber? Efeler, kızanlar. Nasılsın? Çak bakayım. Ya, ya sabahleyin incir yemedim mi? Evet. Sen can. Ha, canlar gel bakayım. Gel sen de öpeyim. Ay can, can gel, teşekkür ederiz.
Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım. Sağ, sağ ol.
Sayın Bakanım böyle bakabilir miyiz?
Baktık öyle. Evet. Sayın Bakanım. Sayın Bakanım. Evet, peki teşekkür ederiz. İlk beşe giren bir il yatırımlarda. Özel. Dolayısıyla şimdi burada kırk üç tane tesisten on bir yağış oldu. Bazıları diyebilir, cahil, onlara ben cahil diyorum. Diyebilir ki ya barajların ne faydası oldu falan. Değerli arkadaşlar, eğer barajlar olmasaydı ta Buharkent'ten Söke'ye kadar her taraf su altında kalacaktı. Allah'a şükür ki barajları yapmışız. Çünkü bu büyük bir felaketti, yağan yağmur ve, ve eğer barajlar olmasaydı altı yüz metreküp saniye, saniyede altı yüz metreküpten fazla su o ayı tamamen işgal edecekti. Öyle şey olur mu ya? Barajlarda su tutuldu. Ancak barajın da tutamayacağı su, bir, bir miktar su taştı. O da çok büyük bir felakete sebep olmadı. Yani felaketin boyutu çok küçüldü. Dolayısıyla lütfen bu şekilde cahillere, basın mensupları, sizde elinizde bir hesap var mı? Bizde hesap var kardeşim. İsteyene hidrolojisi var, her şey var. Ne kadar su tuttu. Bu cahillere, zır zır, zır cahil diyorum bunlara. Lütfen sorun. Ne elinde ne hesap var? Çünkü insan konuşurken desteksiz atmaz. Elinde hesap varsa barajlar yapıldı, su, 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 çok daha çok su geldi diyorsa, ispat ediyorsa tamam. Ama altı yüz metreküp saniye yerine kaç metreküp indi bu? Aşağı yukarı
Yatak kapasitesi iki yüz metreküp.
iki yüz metre, iki yüz yani altı yüz daha gelecekti.
Evet. İlave altı yüz daha gelecek.
sekiz yüz metreküp saniye ile yani Aydın'da belki tamamen şeyle gelecektik, botla. Biz ormandaki deliceleri daha önce yasaktı. Mevzuatta değişik genelge şey yaptım. Devlet Bey mesulat alarak dedim ki bu deliceleri aşılayacaksınız zeytin ağacı olarak vatandaşa, en yakın mahalledeki vatandaşlara kura çekip onlara eşit bir şekilde taksim edeceğiz. Onu İzmir'de, Muğla'da gelirken de başlattık, kura çektik, dağıttık. Burada da fırsat buldukça bunları aşılayacağız. Böylece dağlarından daha çok yağ akacak, daha çok bal akacak. Ovalarından zaten bal akıyor. Bin günde bin gölet ve sulaması kapsamında kırk adet Gölet ve sulaması yapacağız. kırk tane. Reenjekte etmesi lazım mutlaka. Bunu takip edeceğiz. Ben de takip edeceğim. Aslında bu tabii Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Enerji Bakanlığı ötesinde. Ama biz de tabii e, su, sudan sorumlu bir bakanlık olarak arkadaşlar talimat verdik. Kontrol edeceğiz kesinlikle. Re, reenjekte edilmesi için gereğini yapacağız. Yapmazlarsa e, ona göre de e, cezası verilir. E, bunu özellikle buradan duyurmak istiyorum. Bizzat bundan sonra ben de takip edeceğim. Sadece diğer bakanlıklar değil, ben de takip edeceğim. Zaten biz Büyük Menderes'le ilgili çok özel bir çalışma başlattık. Dolayısıyla inşallah bu çalışmalar bir de bu özel jeotermal enerji kaynaklarının reenjekte edilmesini temin edersek atık sular zaten artmak için büyük bir seferberlik başladı. Menderes'i kirlenmekten tamamen kurtaracağız.